Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, senin rızan için oruç tuttuk. Sana inandık, sana güvendik. Senin verdiğin rızıkla iftarımızı açtık. Oruçlarımızı ve ibadetlerimizi kabul eyle. Ya Rabbi, evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan Ramazan-ı Şerif'i her türlü sıkıntılardan kurtuluşumuza ve affımıza vesile eyle. Ya Rabbi, bizleri, mümin kardeşlerimizi ve tüm insanlığı her türlü kaza, bela, afet ve musibetlerden muhafaza eyle. Ya Rabbi, hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlularımıza eda ihsan eyle. Ya Rabbi, aziz şehitlerimize, geçmişlerimize rahmet eyle. Gazilerimize acil şifaları ihsan eyle. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.